Arkadaşlar, ilk başta kağıdımızı iki başlarını birleştireceğiz. Dilara, orayı bir tutsana şuraya. Tut orayı. Birleştirdikten sonra kağıdımızı bir daha açıyoruz. Bu sefer şu başını şu ortadaki çizgiye getiriyoruz. İyice hemen başlarını getirin arkadaşlar. Dilara, oluyor mu?
Evet abi.
Sonra bir daha kağıdımızı büküp yine başını aynı şekilde ortadaki çizgiye getiriyoruz. Getirdikten sonra diğer tarafını da aynı şekil. İlk başta yine aynı şekil ortaya getiriyoruz. Evet. Getirdikten sonra bir daha aynı şekil ortaya getiriyoruz. Evet. Getirdikten sonra kağıdımızı ortadan ikiye katlıyoruz. Evet, şu şekil. Dilara'cığım, oluyor mu?
Evet abi, süper yapıyorsun.
Arkadaşlar, şu şekil olacak. Şekil katladığınızda 2 santim 2 santim büküyoruz. Büktükten sonra 1 santim yine büküyoruz. Sonra açtıktan sonra arkadaşlar büktükten sonra arkadaşlar şunu şuradaki çizginin hizasına getiriyoruz. Bakın, az önce büktüğümüz yere. Yalnız oval bir şekilde yapmanız lazım.
Sonra arkadaşlar şuradakini de yine aynı şekil. Bakın. Umarım görüyorsunuzdur arkadaşlar. Bakın şuradaki çizgiye getireceksiniz. Sonra arkadaşlar şunu birleştireceksiniz. Bakın. Evet, bunu biraz birleştirmesi zor olabilir ama şu yanlardan da açabilirsiniz. Şuraları var. Evet arkadaşlar, şöyle birleştirdiğimiz zaman ve şuradan şöyle yaptığımız zaman size bir telefon tutacağı oluyor.
Arkadaşlar resimleyip süsleyebilirsiniz.
Mesela biz ne yapabiliriz? Biz buraya bir tane kedi yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi geldik hangi deseni yapacağımıza. Dilara bir kedi yapalım. Arkadaşlar ben kedi yapıyorum ama siz istediğiniz bir nesneyi ya da bir karakteri yapabilirsiniz. Evet, biz bir gülen kedi yaptık. Şirin ve gülen bir kedi. Arkadaşlar bu arada origami çalışmalarımız gelecektir. Like atıp abone olmayı ve bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Şöyle de yapalım. Dilara'cığım sen al onu. Arkadaşlar bak. İlk başta şurası. Sonradan şurasını takıyoruz. Bak. Evet. Gördüğünüz gibi şöyle güzel bir kedi modelimiz var.